Selamlar arkadaşlar. Bugün TAM Store üzerinden alışveriş nasıl yapılır? Buna beraber bakacağız. Store.tamgame.com adresine girdiğimizde sağ üst kısımda giriş yap ve kayıt ol butonları yer alıyor. Hesabınız var ise giriş yap butonuna bastıktan sonra normal Point Blank hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Burada zaten TG miktarınızı görebilirsiniz. Ardından çeşitli kategorilere ayrılmış silahlarımıza veya ürünlerimize, karakterlerimize, maske ve kasklarımıza beraber bakabiliriz. Burada tüm ürünler tuşuna basarsanız tüm ürünlerin listesi burada çıkacaktır. Sol kısımda filtreleme yapabilirsiniz. Silah, bu silahın alt kategorileri olarak taarruz tüfeği, hafif, keskin gibi birçok ayrı ayrı filtreleme yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış karakter, eşya gibi veya buradan silahın etiketlerini yapabilirsiniz. Örneğin isim kartı, e-spor ürünleri, limitli ürünler gibi etiketleriyle filtreleme yapabilirsiniz. Veya kendi bütçenize uygun, kendi TG miktarınıza uygun ürünlerin tamamını görmek istiyorsanız buradan kendiniz belirli bir fiyat aralığı girebilirsiniz veya hazır, önceden hazırlanmış olan belli aralıkları seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şekilde filtrelemeyi yapıp en son filtreleye bastığınızda sizin hazırlamış olduğunuz filtrelere göre uyan tüm ürünler burada çıkacaktır. Onun dışında bizim önceden hazırladığımız ayrı ayrı kategoriler mevcut. Örneğin Tam Store'a özel, oyun içerisindeki marketimizde bulamayacağınız ürünler burada Tam Store'a özel bir şekilde çıkmakta. Aynı zamanda animasyonlu silahlara hızlı ulaşım için animasyonlu kategorimiz bulunmakta. Burada animasyonlu silahları bulabilirsiniz. Aynı zamanda öne çıkanlar, burada kullanıcılarımızın en çok tercih ettiği ürünlerimizi görebilir ve satın alabilirsiniz. Aynı zamanda GM seçimleriyle burada GM'lerimizin tercih ettiği ürün ve silahları bulabilirsiniz. Kadınlara özel serimiz de burada mevcut, yer alıyor. Kadınlara özel ayrı bir başlığımız bulunmakta. Aynı zamanda fiyat dostu olarak TG Mart'ı ne alabilirim diyen arkadaşlarımız için 250 TG ve altı kategorisi mevcut. Burada 250 ve alt miktardaki TG'lere uyan tüm ürünler yer almaktadır. Aynı zamanda ana sayfamızda alt kısımda ürün grupları kısmında bazı GM'lerimizin seçtiği ürün ve silahları görebilirsiniz. Örneğin GM Menzi'nin seçtiği ürünlere beraber bakalım. Tactilite T2 eSports 2 seçmiş. Python Cobra S seçmiş ve Dual Bone Knife S2 seçmiş. Gayet iyi seçimler. Bu seçimleri ben de bunları seviyorum diyerek direkt satın alabilirsiniz ya da sepetinize ekleyebilirsiniz. Ürünü üzerine geldiğinizde sepete ekle, istek listesine ekle, favorilere ekle ve incele butonlarına yer alacak. Bu incele butonuna bastığınızda o silaha özel ayrı bir sayfa açılacak. Burada ürünün 1, 3, 7, 30 ve bazı ürünlerimizde 90 günlük olarak günleri yer almakta. Bu ürünleri sepete ekle, hemen al yapabilirsiniz. Aynı zamanda buradan adetini seçebilirsiniz. Aynı zamanda istek listesine ve favoriye ayrı ayrı ekleyebilirsiniz. Burada ürünle ilgili bir açıklama ve silahın özelliklerini gösteren bir grafik bulunmakta. Alt tarafta sizin ilginizi çekebilecek sitemizin önerileri bulunuyor. Önceden biz zaten sepetimize bir ürün eklemiştik. Gelin sepetimize gidelim. Her şey hazır. Satın almaya hazırsınız. TG'niz de hazır. Satın al butonuna bastığınızda, benim şu anlık TG'm yok. Sizin hesabınıza anında gelecektir. 1 saat ya da yarım saat ya da 10 dakika, 5 dakika sonra gibi bir gelme bir durum yok. Aynı anda gelecektir. Zaten arkadaş listesi kısmında bulunan mesajlar bölümünde sizin satın aldığınız ürünleri gösteren bir mesaj da aynı zamanda gelecektir. Store'un ayrıca şöyle bir özelliği var. Oyunumuza zaman zaman getirdiğimiz limitli ürünler oluyor. Örneğin oyuncularımızın çok sevdiği hayalet karakterler, Dual Chris, Sarı Chris diye bahsettiğimiz 2015 PBI. Bu ürünler oyun içerisine geldiği gibi aynı zamanda TAM Store'a da geliyor. TAM Store üzerinden de alışveriş yapabilirsiniz. İşte olan olabilir, okulda olan olabilir, dışarıda olan olabilir, oyuna o an erişemeyen olabilir. Telefonlarınızdan, tabletlerinizden, bilgisayarlarınızdan dilediğiniz gibi sitemize giriş yaparak bu ürünleri satın alabilir ve fırsatları kaçırmayabilirsiniz. Keyifli alışverişler dilerim.